Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte illüzyonluk yapacağız. Arkadaşlar, bu illüzyonluğun adı çok önemlidir. Şimdi bu parayı elimde çevire çevire yok olacak. Kaybolacak. Arkadaşlar, görüyorsunuz burada. Şimdi arkadaşlar onu elimde çevire çevire yok edeceğim. Arkadaşlar, nasıl olacak? Dur arkadaşlar. Olmuyor. Dur, kağıt alalım, öyle yapalım, öyle daha iyi olur. Heh, alalım, yapalım. Heh, evet oldu. Şimdi ve yok. Ah, ah. Yok. Vay, işte böyle. Bu nasıl yapıldığını gösterelim arkadaşlar. Bak böyle cilalarmış gibi böyle çeviriyoruz böyle, bak böyle. Öyle yaparken bak bu parayı böyle aşağı atıyoruz, bak böyle. Aşağı gidiyor, sonra dizlerimize gidiyor, sonra da yok. Bir de şöyle bir tane göstereyim. Bu avucumun içine odaklanın. 1, 2. Aa, bu olmadı abi, bu olmadı. Bunu yapamıyorum. Aslında arkadaşlar bu şöyleydi. Elimize bakacaktınız. 1, 2 derken sonra hemen kafama koyacaktım. Sonra 3 dediğimde elimden kaybolacaktı. Ve para gelsin dediğimde böyle olacaktı. Para gelecekti başımdan. Ya da kapşonunuz varsa böyle de yapabilirsiniz. Ama bunu şimdi yapsam olacak. Bak, bakın arkadaşlar. 1, 2. Ya olmadı ya. Boş ver. Diğer illüzyonluğa geçelim. Şimdi arkadaşlar. Dur, dur arkadaşlar, bekleyin.
Şimdi arkadaşlar, burada bir kart var. İşte sadece bir tane. Bu kartı 3 dediğim, abrakadabra dediğimde bir tane kart olacak. Yani bir tane değil de işte bak burada <clears throat> görüyorsunuz 6 tane var. Bu 6 tanesi 2 tane olacak. Abrakadabra dediğimde olacak. Bunu aşağı koyalım. Abrakadabra. Arkadaşlar, biliyorum bunu çevirdi dersiniz. Evet, bunu çevirdim. Burada bak böyle size göstereyim. Bak böyle ya şimdi. Ben bunu kullanmak istemiyordum ama şurada biliyorsunuz Furki var. Furki. Furki'ye sordum hangisini kullansam dedim. İkisini de dedi. Ben de ikisini de kullandım. Ama öyle pek mantıklı olmuyor. Bak aslında mantık böyle. Bak böyle çeviriyorsun arkadayken 1, 2, 3 diyorsun orada. Sonra buraya getirirken abrakadabra. Böyle. Şimdi bir tane daha illüzyonluğumuza geçelim arkadaşlar. Dur. Bize şey gerekti. Heh, bak. Evet. Şunu alalım yerden. Heh, şunu. Şimdi arkadaşlar, bu nasıl olacak? Bu nasıl bir illüzyonluk? Ona bir bakalım. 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 Neredeydi o ya? Heh, bak buldum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Bu nasıl olacak? Şimdi bunu böyle aldık. Ha, bunun herhangi bir şey de olabilir. Bak böyle bileziği çıkarıyoruz. Çıkarıp olabilir. Bilezli. Bak mesela bilezik yapacağım. Şimdi arkadaşlar burada bak böyle yaparsam, bak buradan böyle yaparsam gider bu. Gider. Ama bak böyleyken böyle kendi kendine gidemez. Gidiyor. Arkadaşlar bunun mantığını anlatayım. Şimdi buradan böyle ipi çekiyoruz. Bak böyle çekiyoruz. Çekerken de burada çok alıyoruz. Bak alıyoruz. Alıyoruz. Alınca da bak böyle. Bak böyle oldu.
Böyle gidiyor arkadaşlar. Bu videoya like atıp abone olmayı unutmayınız. Diğer videolarımızda görüşürüz.